Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta video çekiyoruz. Yani ne yapabiliriz ki başka bir şey? Kupa kasacağız. Burada yanımda arkadaşım var. Adı Mehmet Berk. Hoş geldin arkadaş.
Hoş bulduk.
Evet, bugün ben de şu anda arkadaşlar az önce o bir tane oyun oynadı. Sonra benim de aklıma geldi video çekelim diye. Ben şöyle bir Crow seçeceğim. Arkadaşlar niye Crow'u seçtim? Çünkü biz geçen arkadaşıyla birlikte oynuyorduk. Bu arada arkadaşlar onun annesi yasakladığı için bu tabletimden oynayacağız benim. Evet, ben geçen gün Mehmet Berk'le oynuyordum. Ve bir anda arkadaşlar ben iki takımı yok ettim. Mehmet Berk de başkalarıyla savaşıyordu galiba. Neyse e, biz savaşa başlayalım. Bu arada arkadaşlar bir anlamayanlar belki, ben de bugün sabah anladım. Nedense sabah anladığım an anlamadım herhalde. Pembeyle mor birazcık belli olmuş sanki. Birazcık tam olmuş. Ee, kanka şey bugün sen de fark etmemişsindir aslında yasak olduğu için ama e, mordan pembe gördüm.
Hı. Biz çatıdan çatıya konuşuyoruz.
Evet arkadaşlar biz korona morona dinlemiyoruz.
O bize koyamaz, biz ona koyarız.
Bu arada arkadaşlar bu video her zaman on dakikalık video açacağım. Bu arada arkadaşlar şunlara inanmayın. Berke veya kim bulursanız. Ee, arkadaşlar siz şunlara inanmayın. Neydi ya? Korku filmlerine veya başka şeylere inanmayın. Ben de bugün öğrendim. Siren kafa diye bir şey varmış ama o gerçek değildir. Her herkes de izleyebilirsiniz, gerçek değildir diyecek neredeyse. Tabi her zaman korku videoları çekip ben like ben öyle like alayım işte dört M N abone olayım diye. Uğraşanlara sakın like veya abone atmayın. Ben siz siz atın da. Yani siz inandıklarınızı atın yani. Ama hiçbir doğru değil.
Çalılara girerken bak ha, sonra şeylemeli çıkarsa.
He. Ama burada şeyle oynanmaz ya.
Ha, bazıları pusup oynuyor ya, pusucu.
Ama bazı adamlar çok pusucu oluyor değil mi arkadaşlar?
Ben hep onlar yüzünden oluyorum.
Bu arada arkadaşlar tam tamına arkadaşımla video komple çekmemi istiyorsanız, yani kit yarışı falan istiyorsanız tam tamına bu videoya yüz like gelmeli. Ve yirmi abone gelirse güzel olur. Uçayım mı?
Burada uçma, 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 uçma.
Ama çok da mal gibi attın ya kanka sen de.
Zıpla. Öleceğim diye şey yaptım ha.
Yok zaten ölseydim buna basardım değil mi?
Birbirinin şeyi hızlı hızlı vuruyor ya bir de.
Biz bunu öleceğiz yalnız.
Yalnız o kurala dal dal dal. Aga kurala alsaydın şunu.
Ah be. Bunu da zehrinden ölecek.
Evet, bu el birinci olamadık. Kesin.
Düşünsene birinci oluyormuşuz. Tera çok iyi oynuyor ama ya.
İmkansız diye bir şey yok tabii ama.
Adam hadi be, hadi be.
Ah be. O kaçsaydı aslında birinciydik şu anda.
Azıcık daha olsun, ikinciyiz en azından.
Şu anda arkadaşlar Mehmet Berk'e veriyorum. O istediği karakteri seçecek.
Ben de cross edecektim.
Tamam. Oynuyor da. Rola. Mehmet Berk istersen bugün sana bir üç yüz falan taşırız.
Kaç kupa bugün? dokuz ay dokuz yüz kupa yaparız herhalde bugün.
dokuz yüz mü?
Aynen. Yani bin dokuz yüz. on bir bin dokuz yüz.
on bir bin dokuz yüz. Ben de yüz, yüz kasarım herhalde.
bin iki yüz olursun.
Çünkü arkadaşlar şu an biz iki üç el attık ve hiç kaybetmedik.
on iki bin işte ya.
Bu arada arkadaşlar geçen gün babamı atlamıştım bir, bir iki hafta önce. Onu yirmi sekiz e, görüntüleme gelmiş ve on iki, on sekiz mi on iki mi ne like gelmiş. Çok teşekkür ederim. Abonesine bakmadım. Ama çok teşekkür ederim sizlere.
Hadi hadi Allah ödüm koptu.
Kanka öldüm.
Ya ben oraya bakmamış mıydım ya?
Unutma, aksesuarım da var.
Gördüm onu, gördüm. Ölmeyeceğim için basmadım.
Bu arada arkadaşlar arada kötü oynuyor olabiliriz. Çünkü şu anda çatıdayız. İnternet çekmiyor olabilir. En sonra oğlum bu on bir bin sekiz yüz mü ne kupası var lan, bir şeyi mi yenemiyor lan der demeyin.
Ya oğlum.
Kanka sakın zaten Jacky ile oynama. yirmi iki rütbe. Düşün.
Yalnız adamların bayağı hiç hasar veremiyor. Ya abi.
Ve sen öldün, hayırlı uğurlu olsun.
Hepsi bu cüzdan yüzünden ha.
Eksi yani kanka bir hesabına ne yapsın söyleyeyim mi? on eksi yesin.
Yerim ben, sıkıntı yok benim için. Onu öldür ama. Tamam, sıkıntı yok.
Ama mecbur alacaktı yani. Almama im-, im-, imkanı yoktu arkadaşlar. Yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi Mehmet Berk'le yani arkadaşımla tam tamına yüz like gelirse kill yarışı yapacağız.
Tabii ben de o zamana kadar alırım şeyi.
Hı hı. Zaten şu anda yüz takipçim yok yani. Bir yıl sonra gelir.
Hayır ya.
Çünkü sevmiyorlar ya.
Abi kastı var ya.
Kanka benim şeyi sevmiyorlar ya.
Neyi?
Baksana on iki abone var ya.
Atarlar bak şimdi.
Kill yarışı. Arkadaşlar bu arada tam tamına diğer videolarıma on iki abone veya yüz like yüz arkadaşlar yüz abone özel ben kutu açılımı yapabilirim veya arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Hadi hadi aldım. Oha oğlum nasıl öldüm ya.
Tam tamına kırk bir gün kırk yedi kırk yedi gün veya kırk yedi gün veya arkadaşlar e, kırk yedi gün veya kırk bir gün sonra arkadaşlar kutu açılımı gelebilir ama arkadaşlar şöyle bir avantajım da olabilir.
Yine ikinci olduk. Hadi birincilik geliyor mu? Birincilik geliyor mu? Ah be.
Yani şöyle bir şey de diyebilirim.
Sen de mi oynayacağım?
Şöyle bir şey de diyebilirim. Sizlere arkadaşlar bugün yok, bugün daha atamayız çünkü daha çok geç, geç oldu.
Ama yarın atabiliriz.
Tam tamına yani on gün veya bir ay ya da üç ay içerisinde e, şey gelirse arkadaşlar, tam tamına yüz like gelirse veya yüz abone bura <coughs> yüz abone olursam kutu açılımı veya başka şeyler yapabilirim. Tam tamına bir ay içinde. on sekiz gün alacak kalacak. Buradan bakıyorum on sekiz gün kaldığında arkadaşlar tam tamına yüz abone olursak ben kutu açılımı yapacağım. Gördüğünüz gibi.
Bence işte bir şey söyleyeyim onların adına. Bence on sekiz gün kalmadan iki gün sonra yüz abone olursun.
Bilmiyorum yani.
Bence.
Ama arkadaşlar şöyle bir şey de durum olabilir. Ama biriktirmemiz için de yorumlara yazın. Biriktireyim mi daha fazla yoksa açayım mı? Bunu yorumlara yazın.
Kanka bence aç çünkü şeyin oranın düşer.
Oranın düşmez. Ya ben aslında şeyi istiyordum kanka. Ee, sen söyle. Gale'ın bir destan, ay gizemliğe düşmesini bekleyecektim.
Aga bence oyuna başlayalım çünkü hmm, ben de gıcık kapıyorum. İnsanlar böyle şey Brawl Stars kupa kasıyorlar, hep konuşuyorlar ya.
Ha. Hele Lazeli falan. E, giriyorlar ve başka kişiler.
Evet X.
Giriyorlar arkadaşlar. Bir seksen dört saniye konuşuyorlar.
Aynen. Konuşmalarıyla iki yüz üç yüz abone alıyorlar.
He.
Biz oyun oynamamıza rağmen bir abone bile gelmiyor.
Bana bu video şimdi Allah bilir üç abone gelir.
Hmm. Bence on abone falan gelir herhalde.
Veya üç like. Ya ba babamı çok seviyorlar kanka. Arada babamla çekeceğim ya. Babamı çok seviyorlar.
İnternet kasmasa var ya şu an bütün el birinci olmuştuk da.
Abartma. Ama üçüncü ol...
Olmuştuk aga.
Yani üç iki takım öldürürdük.
Mesela şu adam ölmüştür şu an.
Aynen şu anda bak öldü. Öldün lan sen. Lan sen öldün lan. Lan of ya. Eksi.
Nasılımız yok mu?
Kanka ben en iyiyle gideyim kanka. En azından kupada az gider.
Sen biliyorsun.
Değil mi? Brock ama.
Ne?
Brock.
Burak mı?
Yani Brock'la girelim.
Nerede bu?
Ya bulabilirsek arkadaşlar.
Burada.
Yalnız Brock benim max'tır ha.
Ha, Max Traka.
Yok max değilmiş lan. Dur şimdi iki yüz yedi.
Benim buram yedi seviye falan.
Ben bunu bilerekten yükseltmiyorum. Hiç oynamıyorum. Sevmiyorum karakteri.
Ben bütün karakterleri şey yaptım neredeyse. yirmi rütbe.
Arkadaşlar ben buranın eski halinde midemi bulantıyor ya. Öyle bir kötü çizimi var ki. Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
Bu oyunda tam tamına üç dört mü kostüm kaldırılacak.
Söyleyeyim mi sana? Bunun dans hani böyle Brock'un dans şekli var ya, o kaldırılacakmış. Mortis'in e, bir tane taraklı Mortis var ya.
Arkadaşlar Mortis'i yeni şeyini beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlara yazın B diye. Beğenmediyseniz B aynen Y yazın.
Ye.
Hadi be T-Ball.
Ya Piper uçsun ya.
Öldü.
Mal ya.
Bence de aga. Es, iyi ki Brock'la girmişiz.
Uçsun ya. He, eksik. Simsiz girmişiz. Şu anda savaş topu mu girsek bundan sonra?
Ben savaş topu oynayamıyorum. Çift hesaplaşma oynuyorum.
Tamam ben gireceğim. Bundan sonra. Ya mal bir de bizim yanımıza geri geldi ya. Piper'la mı oynasak lan güzel nişancıyız diye.
Donuyor ya, o yüzden Piper almayak bence.
Kanka lan bu ne lan Brock Bro sevmiyorum diye şey mi yapıyor lan bize? İnternet bize kıyak mı geçiyor lan?
Bence de.
Şuna bak.
Aga kurala geçecek mi? Belki internet düzelmeye başlar ha.
He, geçeriz.
Veya Tera. Hadi be aga ona vur.
Ben Tera'ya geçeceğim. Abi ya çok al bak.
Baktı.
Konuşmamız bile uğursuz.
Aynen konuşmamız bile uğursuz.
Yalnız çok büyük. Ya bu ne ya?
Çok
Kanka Jacky ile girme bence hiç.
Bence Jack'e hiç girmem ben.
Ya arkadaşlar videonun süresi doldu. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Belki bugün bir tane daha video atabilirim. Hoşça kalın.
Veya şimdi atabiliriz.
Evet. Hadi bay bay.
Görüşürüz.